Ankara'nın büklüm büklüm
bağları da yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da
kaldıra. Sıçtımın bebesi.
Selam arkadaşlar. Gün intikam günü. Esra'ya annemle beraber efsane bir şaka hazırladık. Sanırım bu şakadan sonra Esra bir daha çöp atmaya gidemeyecek. Aklını alacağım kızım. Oynat bakalım.
Esra! Efendim? Anneciğim gel şu çöpü atalım, yardım et bana.
Bir dakika. Anne bu ne çöp falan?
Öyle de böyle.
Dondurma.
Şey, kakao yok muydu ya?
Yok, kalmamış ki.
Tamam, bu da güzele benziyor, bakayım. Vanilyalı değil mi?
Hı hı. Ne oldu?
Abi bu ne? Bu ne abi, sen lan diş macunu mu al, köpük koydun buna ya. Bu ne?
Dondurma.
Bu nasıl dondurma abi?
Dondurma. Ye.
Ya bir dur ya, midem bulandı Allah aşkına, bir dur ya, bir dur. Ya Serra bir dur ya, bak dökecek üstüme, Serra dur ya.
Bu nasıl
Merak ediyorum tadını beğenecek mi? Evet. Bir bak tadına.
Hı?
Bir bak tadına. İlk yorumunu bekliyorum.
Nasıl ya? Sallanıyor bu.
Dedim ya, ilk defa denedim.
Allah Allah. Sen... Vallahi sanki korkuyorum. Bunda da bir şey çıkacak diye korkuyorum. Yoksa...
Pastadan ne çıkacak, saçmalama.
Ne bileyim, sen yaparsın.
Hadi Mire de vereceğim daha.
Nasıl keseceğiz bunu?
Ne? <laughs> Pasta nasıl kesilir?
Ya ne bileyim. Ya git.
Şimdi TikTok'ta bir tanesi <laughs> sihirbazlık gördüm, tamam mı?
Ne sihirbazlığı? Ya önce bir tarif etsen orayı baştan Hı.
Hayır, sen benim dediklerimi diyeceksin suya. Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin. Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin, tamam mı? Sessiz harflerden.
Hı, sessiz ben ne bileyim, ben söylerim.
A.
E.
A diyeceksin.
A.
E.
E.
B. A.
A.
Şöyle gel tamam kafanı arasına gerizekalı.
Vallahi ben atmadım lan, Recep attı lan Yusuf lan.
Şu peçete istiyor herhalde şunu. Tüpün yanından baksana bir, tüpün yanından. Şurada küçük tüpün yanında olması lazım.
Kağıt, tuvalet kağıdı, tuvalet.
Tüpün yanında. Nerede? Tüpün yanında olması lazım.
O ne Allah belanı? O ne?
Ne o? Ne o? Sıçtı mı lan artık? Ağzından çıkacak kadın.
Nereye ben bunu? Bak bunu sizin yazıklar olmasın senin. Bir buraya. Nereye gidiyorsun?
No, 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 no.
Ne yapıyorsunuz lan? Bir şey oldu mu lan? Kesildi mi? Git lan öyle lan. Kesildi mi? Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Ya vallahi siz de takılanı kapat oğlum ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir kışkırtmayla karşınızdayım. Bu sefer annemle abimin üzerine salacağım. Elimde kartondan yaptığım bu şeyle şimdi izleyelim bakalım. Abicim senden çok özür diliyorum.
Anne Allah aşkına şu oğlunun yaptığına bir bak, bir gel de. Anne.
Ne oldu yine kız?
Ya bir bak ya. Anne insan değil bu ya.
Bu ne kız?
Ya anne yaptığına bak, insan değil bu var ya.
Senin Allah var ya bildiği gibi etsin. Sıçtı lan, sıçacak yer bulamadın mı?
Niye sıçtın?
O oranın hali ne? Ağzına sıçtıran seni. Sıçacak yer bulamadın herhalde. Tüh.
Ne yaptı lan o?
Burada temizlikçi değil mi?
Ne yaptı o? Senin işin yok. Tövbe estağfurullah.
Seni.
Lanet olsun sana. Geri zekalı. Gözüm koptu ya.
Yine senden diyor telefon. Olmaz.
Ya Selin, sabah sabah ne içiyorsun sen ya?
Şaka zamanı. Eslem tuvalet kağıdı getirir misin? Bitmiş. İğrençsin.
Mal! Ne yapıyorsunuz siz? Ya siz manyak mısınız ya? Allah Allah, bir sakalımı kesiyor. Biri de kamerayı çekiyor. Bir şunu.